Elif'e iki tane slime aldım. Biri pembe, biri mavi. Götüreyim de oynasın. Çok seviyor slime'larla oynamayı. Hadi bakalım. Elif, ne yapıyorsun anneciğim?
Oyun oynuyorum.
Oyun mu oynuyorsun? Ne oynuyorsun?
Evet.
Aa, Angela oynuyorsun. Bak ben sana ne aldım? İki tane slime.
Say.
Evet anneciğim. Hadi bakalım. Açalım mı?
Evet.
Hadi sen açabilecek misin? Hadi aç bakalım, slime oynayalım, tamam mı? Biri pembe, biri mavi.
Evet.
Hadi aç bakalım anneciğim. Sen açabilecek misin? Ben yardımcı olayım mı sana?
Evet.
Dur ben sana yardım edeyim.
Kim bu anne?
Al bakalım. Pembe olanı açtık. Hadi sen güzel güzel oyna. Benim mutfakta işlerim var. Hemen geleceğim, tamam mı anneciğim ben? Hadi bakalım sen oyna. Ben geliyorum hemen. Ay çok canım sıkılıyor ya. Ay ne yapsam acaba ya? Elif abla da yok ortalıklarda. Ben ne yapayım? Çok canım sıkılıyor. Bir oyun bulsak da oynasak ya. Elif abla nerede acaba? Ah, oradaymış Elif abla. Ah, Elif abla ne yapıyorsun sen?
Hayır.
Slime mi oynuyorsun? Ay ben de çok severim slime oynamasını. Ben de oynayabilir miyim Elif ablacığım?
Evet.
Ay çok sevindim ya. Benim de canım çok sıkılıyordu biliyor musun? Ben de şu karşıya oturayım da beraber slime oynayalım, tamam mı? Dur karşıya geliyorum ben. Beraber oynayalım. Ay Elif abla çok güzelmiş onun rengi ya. Pembe en sevdiğim benim. Ay orada da mavi var baksana. Ay ama pembe daha güzel. Hadi bakalım ne yapacağız onunla? Bana da versene birazcık ya, ben de oynayayım birazcık.
Hayır.
Nasıl hayır ya? Ben de oynamak istiyorum ama beraber oynayalım diye çağırdın beni. Şimdi hayır diyorsun. Elif abla ben de oynayacağım ya. Elif abla ben de oynayabilir miyim?
Hı.
Ay çok güzel görünüyor baksana ya. Ay azıcık da ben de oynayayım ya. Baksana çok güzel görünüyor. Ay rengine de bak, pembe pembe ya. Elif abla hadi versene bana. Elif abla hadi ver. Bana da ver, beraber oynayalım tamam mı? Ay nasıl uzuyor o ya. Kocaman oldu Elif abla ya. Ne kadar güzel.
Yapıştıracağım.
Ne? Yüzüme mi yapıştıracaksın? Ha, neden yüzüme yapıştırıyorsun Elif abla ya? Hayır hayır yapma. Elif abla ne yapıyorsun ya? Elif abla hayır hayır yüzüme yapıştırma. Aa, <laughs> ne yapıyorsun ya? Ay vallahi yüzüme yapıştırdı. Ay aşk olsun Elif abla ne yapıyorsun ya? Ay gözüme soktun Elif abla, çek birazcık ya. Aa baksana yapıştı işte. Ay kaldı gözümde. Elif abla ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Ne yapıyorsun Elif abla ya? Ay. Ay Elif ne oldu anneciğim? Elif inanmıyorum. Bu ne? Palyaçonun gözüne mi yapıştırdın anneciğim sen? Ay ne yapıyorsun anneciğim? Çok canı acımıştır. <laughs> Canım çok acıdı ya. Elif abla ne yapıyorsun sen ya? Neden yapıştırdın bunu? Ay anneciğim neden yapıştırdın sen? Baksana canı çok acımış. Ay anneciğim birazcık o da oynasın ama ya.
Ay ben de oynamak istemiştim ama Elif abla aldı suratıma yapıştırdı ya. Elif abla çok kötü bir çocuksun sen ya. Ay anneciğim öyle şey yapılır mı anneciğim ya? Bir bakayım. Ay birazcık da ona ver ama baksana ne güzel. O da oynasın Elifciğim. Olmaz mı?
Olmaz.
Olmaz mı? Ay sen çok paylaşımlı bir çocuktun. Ne oldu sana? Ay Elif abla ya. Neden böyle yapıyorsun? Ben de oynamak istemiştim. Beraber oynayalım diye beni buraya çağırdın. Ama sonra aldın şak diye suratıma yapıştırdın ya slime'ı. Sen niye böyle yaptın Elif abla? Anneciğim niye öyle yaptın sen? Elif? Neden yaptın anneciğim? Paylaşmak istemedin mi? Aa, ama çağırmışsın beraber oynayalım diye. Beraber güzel güzel oynayın tamam mı anneciğim? Böyle olmaz ama çok yanlış. Tamam bir daha yüzünü yapıştırma. Ay tamam tamam bir daha yüzüme yapıştırmazsa oynayacağım tamam mı Elif abla? İyi tamam oynayalım hadi. Tamam anneciğim güzel güzel oynayın bak ben işimi bıraktım geldim sizin sesinize tamam mı? Ben gidiyorum güzel güzel oynayın siz. Hadi bakalım.
Baba.